Selamünaleyküm arkadaşlar. Muallimin Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Yeni ismimizde e, kanalımızda video paylaşımlarına devam ediyoruz. Bu akşam yine bir çıkım akşamı arkadaşlar. E, bu grupta e, Light Sussex, e, Sasso e, ve e, birkaç tane Hint e, bizim yumurtalarımız ve diğerleri de e, kıramadığımız e, gönlü güzel e, bir yaşlı Ahmet amcamız var. E, yetmiş beş seksen yaşlarında hala bu kanatlı sevdasını Brahma besleyerek devam ettiriyor. E, benden civciv almıştı. E, o esnada da e, Brahma yumurtaları biriktirmiş. Hocam makinede yer varsa bunları da koyabilir misin dedi. E, onun yumurtalarından da koymuştuk. Onlardan da e, güzel çıkım olmuş. Bizimkilerden de çıkmış arkadaşlar. E, şu anda e, gece saat on iki gibi e, makineden bu çıkımı aldım. E, çıkım oranı gayet güzel. Birkaç çıkmayan yumurta vardı. Bir iki de yeni e, çıkan e, civcivimiz vardı. E, yeni çıkanları tekrar makineye koyduk arkadaşlar. E, çıkmayan yumurtaları da bir gün daha bekletmek için onları da ayrı bir sepetle makineye aldık. Şimdi bu güzellikleri e, inşallah e, içeriye alacağız ve e, koli e, ana kucağımıza e, lamba yakarak koyacağız ve birkaç gün e, orada bakacağız. E, bizim civcivlerimiz bizde kalacak. E, Ahmet amcanın civcivlerini de e, ona emanetlerini teslim edeceğiz. İnşallah e, sağ salim emanetleri teslim ederiz. Şimdi civcivlerimizi ana kucağımıza alalım. Evet arkadaşlar, makinamızdan aldığımız e, civcivlerimizi şu anda yerlerine yerleştirdik. Koliden yaptığımız ana kucağımızda lambamızı yaktık ve e, yemlerini verdik. Birazdan e, şekerli sularını da vereceğiz arkadaşlar. E, böylece e, bu güzellikler de dünyayla tanışmış oldu. İnşallah sağlıcakla büyürler. Ben yeni ismiyle de kanalımızı takip edip destek olduğunuz için, güzel yorumlarınızla moral verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.